Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosu birlikte canlarım. Bugün videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Bu etkinliklerde katanasından tut bir sürü şey var arkadaşlar. Hepsini tek tek inceleyeceğiz, sizlerle beraber yorumlayacağız. Hemen videomuza geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın canlarım. Geçiyoruz. Evet canlar, ilk etkinliğimizde gelen eşya katana arkadaşlar. Çok güzel bir katana geliyor. Onu size gösterdim. Şimdi katananın anonsunu yürüyorsunuz. İşte bu şekilde adamları kolay bir şekilde, anonsu bir şekilde, çok güzel anonsu, ateşli falan öldürebiliyorsunuz, tamamlayabiliyorsunuz yani düşürdüğünüzü. Ee, gördüğünüz gibi katana şöyle. Bunda başka bir anonsu daha var arkadaşlar. Yani iki anonslu bir şekilde gelecek bu katana. İşte vuruş şekli de şöyle bir katana arkadaşlar. Vurduğunuzda şöyle bir anons getirecek arkadaşlar. Ee, ba- bayağı güzel bir katana. Ben şahsen sevdim. Ben de iki tane katana olmasına rağmen bunu almayı düşünüyorum canlar. Ee, hem ateşlisi var hem de normal katanası var. İki tane katana gibi bir şey gelecek arkadaşlar. Ee, isterseniz diğer şeye, etkinliğe geçelim. Bir tava falan gelecek arkadaşlar. Farklı farklı etkinlikler var. Tava gelecek. Ondan sonra üç yüz elmas yüklerseniz toplam beş yüz elmas elde ediyorsunuz canlarım. Ee, başka bir etkinliğimize geçelim. İşte burada arkadaşlar bir erkek kıyafeti ve kız kıyafeti gelecek. Erkek kıyafetini ilk başta gösterelim. Erkek kıyafeti ateşli falan güzel duruyor. Ee, güzel duruyor aslında, sevdim yani. Ee, başka bir etkinliğimiz arkadaşlar ifade. Arkadaşlar ifade gelecek, bir kupa ifadesi. Görmüş olduğunuz şu an karakter kupayı kaldırıyor. Yani güzel bir ifade arkadaşlar. Bir başka ifade daha var, onu gösterecek. Bu arkadaşlar takımla beraber yapabileceğiniz bir ifade. Yani tam olarak şöyle arkadaşlar, takımla beraber oynuyorsunuz. Başka bir etkinliğimiz arkadaşlar şöyle bir saç gelecek arkadaşlar. Baya güzel duruyor. Bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar, bunların hepsi bedava bu arada. Hepsi bedava gelecek. Tam olarak ne zaman gelecek bilmiyorum ama bu şekilde arkadaşlar. Yani bunlardan yakın zamanda gelecek. Şöyle bu şekilde alabiliyorsunuz. Bu bu şekilde alabiliyorsunuz hepsini canlar.